Kırıkkale Meslek Yüksek Okulu navigasyon sıfır noktasından başladık ve okulumuzun sekreterliğine yani Meslek Yüksek Okulu sekreterinin odasına nasıl gidebiliriz? <laughs> Meslek Yüksek Okulu sekreteri okul müdürümüz Meslek Yüksek Okulu personel işleri ve müdür sekreteri dördü yan yana. Dördünün olduğu koridora gidiyoruz. Okul müdürümüz, müdür sekreterimiz, personel işleri ve meslek yüksek okulu sekreterimizin odaları.